Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Gel lan buraya gel.
<laughs> Yürü kanka işlerin.
Ula o da ölmüş. Hadi oğlum. Geziyorsun işlerin amcaoğlu. 3'te 3. Hadi oğlum. Var mı daha?
Hadi penta penta penta.
Gel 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 gel. Getir oğlum pentayı oradan. Hadi oğlum. Yok mu daha?
上に上がりゃ関係ねえ。ドケモンども。
Kalite tesadüf değildir deyip bir ammu daha patlatıyoruz. Adamların içinden geçip yine bir 20 kill alabilecek miyim bakalım bu elde.
Lucian'dan da bıktım artık her lane'de Lucian görmekten.
Ha la her lane'de Lucian var oyun. Bir tık öyle de zor dönüyor jungle yalnız. Onu fark etmedim değil.
Aynen.
Bir tık zor dönüyor jungle'ı early'de. Bu E'sinin mantığını anlamadım kanka ben. Ne kadar sene çok vuran olursa o kadar çabuk mu CD'si düşüyor?
Hasar aldıkça düşüyor kanka.
Ha.
Hasar yedikçe bir saniye azalıyor.
Güçlerde çünkü dönüp atıyor da hemen. Hemen bir full clear attık. Oyun çok seri temizliyor yani. Şurada Shaco var. Bana bile gelebilir de görürüz şuradan.
Stun atmayı deneyebilirim eğer tutarsa.
Tamam geldim.
Attım. Bence yok.
Geldim.
Ha? Aman ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size.
TP var kanka, ben de döneceğim geri.
Tamam tamam kanki.
Bırakın lan beni ibneler.
My bad. Ben akıl edemedim adamın çalıya da kutu koyacağını da çalı da bekliyor dediydim. Kutuya bastık. Bu tabi gank dene yani Hakan ya. Leona da var. Bir tutarsak eğer CC'den çıkarmayız. Shaco da border hallenme.
Büyük.
Tut kanki birini. Tut tut tut. Flash attı. Ah be.
<laughs> Asist Amumu görünüyor.
Öldü abi çocuk.
Red'den dolayı sen asist yapmış görünüyorsun kanka adama.
Ölmeyeceği doştuk. Kapışalım dostum. Sıkıntı yok hani.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Kapışalım yani. Sıkıntı yok. <laughs> Mayın yani. Yeni mayın bu. Ben şuradan bir de bota uçtum daha ultimle. Uuu. Ömür ömür. Yenir abi. Geçtim kocaman geldim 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 geldim. Ömür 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 ömür.
Daya daya daya. Yahu ikisini de kesemedik ya. Leona salağı hiç sütun atmadan öldü.
Bu oyun lose ya.
Dur o sen dur o, daha belli olmaz. İkimiz de late çağırıyız. Kanka dur o sen ama OTP var burada. Halledeceğiz. Ah be, bir sütun yeseydi orada. Yakın olup diyerek gittin ha. Gel la bura.
Flash'ı var herhalde. Ha onu da aldım.
Gel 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 gel. İt oğlu it seni. Ne oluyorsunuz lan siz? Akıllı olun. <laughs> Hakup sen ne ya dedi. Biz de aynı tepkiyi verdiydik değil mi kanki? <laughs> Sıcatel ne zaman çıkacak acaba? Dostum aynı tepkiyi biz de verdiydik. 2-3 maç önce. Benim OP item bitti amcaoğlu. Şimdi onlar düşünsün.
Devam devam ulti.
Kesin şunu, kesin şunu. Dış. Heh.
Adam Kraken almış.
Kraken'ın adamın elinde Kraken var kanki, dikkat et.
Sen de iyi ulti combo yaparız ha.
Aynen aynen. Nereye etti o ya? Of.
Gitmiş.
Full zırh. Full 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 full. Madem full AD çıktınız full zırh aga. İçinizde gezenlerce. Herif kuklayı kattı içeri. Ah be, Korkut'tan iş şey atamadım.
Geldim de uçuşun yok. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Devam devam devam. Ben de götür, beni de götür. Kaldım ben. <laughs>
Biraz güçlü de ben ilk kez oynadığım için pek beceremiyorum.
Güçlü güçlü. Bu da güçlü de ben de ne bok yiyeceğim bilemem arada bir. Drake çaldırdım ben, kaç level fark var. Benim smite'ım adamınkinin 2 katı vuruyor. Bu ne lan? Nereye kaçtı o?
Aha! Vallahi tuttum amcaoğlu adamı. Predict attım vallahi billahi orada görünmez oldu adam, orada yakaladım.
Ya sikerim böyle işi ya.
Gördün mü sen, bakıyor muydun?
Gördüm gördüm.
<laughs> Çıldıracağım ben. Kafayı yerim ben. Dıkş.
Yalandan tuttu o sanki biraz.
Yalandan tuttu. E atar belki dedim de denk geldi.
Onu yok etti seti ha. Ah.
Bunun işte tüh Q'm boşa gitti.
Aha.
Ultim 2 saniye. Gel lan buraya gel. Ula o da ölmüş.
Yürü kanka içlerini.
Hadi oğlum. Geziyorsun işlerin amcaoğlu. 3'te 3. Hadi oğlum. Var mı daha?
Hadi penta penta penta.
Gel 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 gel. Getir oğlum pentayı oradan. Hadi oğlum. Yok mu daha? <laughs> Getirin. Getirin pentayı. Babanın pentasını geri getirin. <laughs> 1 veya 9.
Harbiden.
<laughs> İtem almadıydın sen.
Ama iyi ya güzel kanka tamam. Yeni sezonda ne oynayacağımızı bulduk.
Kanka. Main. Hiç Lee Sin'le Lee Sin'le uğraşılmaz. Direkt bu. Hiç ne Lee Sin'le ben montak yapacağım diye uğraşacaksın canım. W açıp adamların işlerinde geziyorsun. Yanıma gelen de ölüyor, dalan da ölüyor, dalmayan da ölüyor. Ben bir şey anlamadım ki bu işten. Vın. Selam aleyküm dost.
Bilseydik Clash'te oynardık ya. Ama
Aynen amcaoğlu, böyle bir şey olduğunu ben bilseydim.
iyi kurtardı seni herhalde.
Öldüm ya. Tüh. Aç gözlülük yaptık aga orada açık.
Bilmiyorum vallahi. Lucian çok vuruyor ama ölür herhalde Leona.
Leona kese yazdı ya. Ah be. Ölme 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 ölme. Ölmedim.
İtemler bitti benim şimdi keseceğiz. Ne vurdu lan? Ha Ziggs vurmuş.
Ziggs mi vurmuş şurada aga?
<laughs> Diyecektim o neydi öyle zınk diye yarı canı gitti.
Ah be, onu bir tuttursaydık kaçıyorduk hem oradan. Ben azıcık AP lazım aga ya.
O herif yeri öyle katladı.
Aha sattı salak.
Sattı salak.
Bir tane kill alayım. Allah razı olsun.
<laughs>
<laughs> Vuruyor ama kanka.
Damage çıkmaya başladı değil mi?
Aynen.
Ulti attıydım laftan mı?
Devam devam devam. Ya Yasuo ya.
Devam devam devam.
Geliyorum. Ay dojlayamadım.
Devam devam devam.
Devam devam geldim.
W Q gelecek.
W W W atamıyorum.
Aynı anda flash attı.
At. Ah.
Bir daha gelecek kanka.
Aa hep buzul varmış kanka ya unut. Ha, bu ne lan nereye gitti ki?
Nereye gidiyor bu?
Dümdüz gidiyormuş. Ben yaygın bir şey sandım o itemi.
Slow mu at? Slow diyen slow mu atıyor?
Aynen.
Babanın amusu kalın geldi heriflere ya.
Aa nasıl vuramadım ya ben şeye? Hayda.
Aha can geldi bir yerden.
Şey itemin özelliği de ben Lee Sin'le ondan dilendim çok.
Can mı geliyor?
Ha canman geliyor.
Dıkş. <laughs>
<laughs>
Kanka bu damage ne?
Alalım gelen giden yok. Ölüyorum. Şaka geldi.
Sen get get. Ben solo gene alırım bunu.
Şaka geldi diye dedim. Yok kanka.
Şimdi bak neredesin?
Ha.
Gene yakın atmışız ha.
Aa yakınmış. Ha, yakın.
Gene kolay sıkmışız. Oyun bitti herhalde ya. Durun bitirmen de şu item bir deneyelim. <laughs> Kozmik hızlandırıcı. Damage attım da hareket hızı kazanıyorsun. Yani W ile kovala boçacaksın adamları. Babanın gene 14 kili var mı?
Çıkıs direkt geri vites.
Direkt sana oluyor.
Oha, korktum kanka.
<laughs> O ne ya arkadaş? Bir şey geldi oradan.
Alalım o zaman. Buna biri vurmuş. Şaka burada herhalde.
Herhalde.
Siktir Lucian'ı gidelim bitirelim oyunu ya.
Olur. Ya seni salacak mıyız biz sanki buraya gel. Dilenci. Yat aşağı dilenci. Geldim kanka. Aradan yakalar mıyım? Nereye yakalan? O aradan ne geçecek? Bisiklet geçmez oradan.
Öbür çalıda da olabilir. Zhonya var beyitlerim.
Aha. Geldim kanka. Flash atar gene yakalarım ben amcaoğlu.
Yalnız ne vurdum ha da bir komboyla.
Gel la bura. Aynen tek ata yazdın adama. Şako aman vermesen al oluyor bu ya. Şaka mı bu?
Kastı kanka ya. Yoksa tek at. Geliyor.
<laughs> Yanında duruyorsun adamın. İşte bu.
Amına. Gel gel sen de gel gel.
Hepiniz gelin lan.
Gel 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 gel.
Gel lan.
Bu kim lan? Bunu da kes.
İt. Sana kaçış yok oğlum.
Zonya'mı da basarım ölmem hadi.
Ah be, yakalayamadım adamı. Dış. Ah be.
<laughs> Son fight'ta taşıdım o kadar durup durup.
<laughs> Aynen. GG. Bundan sonra main'imiz Amumu.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。